Merhabalar, ben Didim Delta Gayrimenkul'den Koray. Bugün Aykar sitesinde bir üç artı bir açık mutfak, full eşyalı bir daire incelemesi yapacağız. Buyurun hep birlikte girelim. Diğer videolarında da bilirsiniz. Ben böyle girişteki hol olan evleri çok seviyorum. Burada da böyle girişte bizi böyle bir holü karşılıyor. Önce bir e, salona girelim. Arkadaşlar, salon yirmi iki metrekare ve bu gördüğünüz tüm eşyalar, klimalar da dahil olmak üzere fiyatının içinde ve iddia ediyorum bu ev için bu bölgedeki en uygun ev ol-, olduğunda iddialıyım. Çok iddialıyım hem de. Görüyorsunuz, bir eksiği yok. Eşyaları sıfır ayarında. Yani şöyle göstereyim. Bir İngiliz aileye ait ev. Önünde on bir metrekare bir balkonu var arkadaşlar. Oldukça geniş. Yani bayağı büyük bir masa görüyorsunuz. Yani burada altı kişi rahat rahat yemek yiyip hatta bence mangalda yakabilirler arkadaşlar. Şunları, e, özellikle söylemem gerekiyor çünkü bu sitede dört tane, bir tanesi de Olimpiyaya çok yakın olmak üzere dört tane büyük havuz var. üç kafeteryası var, güvenliği var ve ayrıca, e, Altınkum'a günde dört tane servisi var. Kendine ait marketi var ve bunlar da aynı tatil köyü mantığıyla sizin bileklikleriniz, ev sahiplerinin bileklikleri. Arkadaşlar bu birinci odamız. Ee, bakıyorum on dört metrekare burası. İki kişilik bir ranzası var, iki kişilik bir yatağı var, gardırop var. Oldukça geniş, oldukça geniş ve çok ferah arkadaşlar. Yani her odası güneş görüyor. Yani, e, hiç öyle basık, kapalı, kör bir odası yok. En küçük odası burası. Bu oda da on bir metrekare. İşte küçük değil aslında. Yani gene iki kişilik bir gardırop, e, iki tane tek kişilik yatak, klima her odada var zaten. Ve bunun da önü zeytinliğe bakıyor. Yani bunun, bunun da önü açık.
Bu bir banyosundan bir tanesi altı metrekare. İçinde çamaşır makinesinden küvetine kadar, e, su ısıtıcısına kadar her şeyi mevcut. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar, ev o kadar az kullanılmış ki bir İngiliz aile yani buraya kim bilir çok kadar az gelmiş ki. Yani derzleri bile görüyorsunuz yani her şey pırıl pırıl yani hiç öyle. Yani bugün eve bir villa da yaptım. Girin çünkü ben ayakkabıyla girdim yani. Onun dışında yani ev o kadar pırıl pırıl. Burası yatak odası, ana yatak odası. Bir ebeveyn banyosu var. dört metrekare. Çift kişilik bir yatak, üç gözlü bir gardırop. Hem e, yandan hem de önden önü açık. Ve bunun önünde de keyifli zeytin ağaçlarına bakan bir manzarası var. Evet arkadaşlar, bugün Aykar sitesinde iskanlı, bunun altını çizerek söylüyorum, iskanlı, bütün evrakları tam, full eşyalı, oldukça bakımlı, üç artı bir açık mutfak artı ebeveyn banyolu, çift balkonlu bir ev incelemesi yaptık. Ve videonun içinde de söylediğim gibi an itibariyle bu civardaki en uygun üç artı bir olduğunu iddiasındayım hala. Daha fazla bilgi almak için w w w nokta didim delta gayrimenkul nokta com'dan ya da sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi dokuz on dokuz kırk beşten bana ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Görüşmek üzere.